Yeni otobüse bindik, akşam ezanı yeni okundu. Varacağımız yere varana kadar ya akşamı kaçıracağız.
Evet.
Dolayısıyla akşamı <clears throat> yatsıya tehir edebilir miyiz?
Bunun için de asri alimlerimiz bunun fetvasını vermişler. Yani caizdir diye söylemişlerdir. Mesela İstanbul gibi böyle kalabalık bir yerde, özellikle trafiğin de çok yoğun olduğu durumlarda namazın erkanlarını yerine getirmek mümkün değil otobüste.
Aynen.
Belki de insanın abdesti de bazen yoktur. Ve o trafikte de eve ulaşıncaya kadar da gerçekten yatsı girer. O zaman kaza olur. Bu nedenle bazı alimlerimiz yani mesafenin kısa olması durumunda da cem' yapılabilir diye demişler. Mesela bizim fıkıh kitaplarımızda, Şafii fıkıh kitaplarında geçiyor. Bir insan o durumda ima ile, işaretlerle yine namazını kılsın vaktin hürmeti için. Fakat eve gittiği zaman iadesini tekrar yapsın.